Buluştuk. Akşam dışarı çıktık, yemek yedik falan da. Benim gibi çakma gezgin değil. Gerçekten böyle bileklik satan.
Herkese günaydın. Ay gözlerim nasıl şişmiş var ya. Günlerdir sadece böyle beş altı saat uyuyup işe gittiğim için, tam uykumu alamadığım için, bugün de tam tersi çok fazla uyuduğum <laughs> için e, gözlerim tepki verdi tabii ki de. Ama çok iyi geldi, çok iyi dinlenmiş hissediyorum. Şimdi ben aşağıdayım, babamı bekliyorum. E, depoya gidip bavulları alacağız. Bu arada bu videoyu ben iftar saatinde atamayacağım yarın. Çünkü e, uçağımız altıyı on geçe, eğer geç kalkmazsa altıyı on geçe o saatlerde atmayı düşünüyorum İsveç saati. Türkiye saati yediyi on geçe oluyor. E, çünkü uçakta olacağım iftar açıldığında ve İstanbul'a indiğim saat e, şey olacak. E, yirmi iki kırk beş mi ne, öyle bir şey iniyoruz. E, Türkiye saatiyle. Buranın saati yirmi bir kırk beş civarında. O yüzden videomu uçak kalkmadan önce paylaşmak zorundayım bu sefer. Yoksa video çok geç gelecek. O yüzden olmaz. Hani erken gelse bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ee, öyle bavulları alacağız. Bugün bavul yapacağız beraber. Yarın uçağımız, ee, evet. Bu arada buradaki havalimanlar ana baba günü gibi gerçekten fotoğraflar gördüm, videolar gördüm. Öyle bir sıra var ki yani hayatınızda böyle bir sıra görmediniz. Evet, burası <laughs> depomuz, çok karanlık, lambayı açalım. Heh. Evet, burada e, korkunç bir yere benziyor. Depolarımız burada aşağıda tüm sitenin. Burada da şey var. E, Skyddsrum, sığınak. İçeri hiç görmedik ama burası sığınak. Şöyle göstereyim. Ee, burada da büyük bir demir kapı var. Bu bunu buraya kaydırılıyor mu sonra? Evet, herhalde kaydırılıyor. Ee, içeri hiç görmedim, bilmiyorum. Neyse, şimdi bavullarımızı alacağız.
Evet, şimdi bavul hazırlığına geldik. Evi falan temizledik. Ortalama bir, bir buçuk saattir bavul <laughs> deniyorum. Ay, bavul denemiyorum. Kıyafet deniyorum. İstanbul'da hava sıcak gösteriyor ama bilmiyorum hani serin mi soğuk mu? Biraz bulutlu gösteriyor, biraz güneşli gösteriyor. Ne giyeceğimi asla bilmiyorum. Mesela akşam sahura çıkınca orada hava soğuk mu serin mi? Yoksa normal bir yaz akşamı mı? Hiç bilmiyorum. O yüzden biraz böyle yazlık, biraz da böyle kışlık <laughs> gibi götüreceğim. Çünkü gerçekten bilmiyorum. Zaten Türk Hava Yolları ile gittiğimiz için otuz kilo hakkımız olacak. O yüzden her ne kadar götürürsem götüreyim problem değil. Ee, şurada bir tane ayakkabım var. Çok büyük oldukları için sadece bir tanesine sığdı. Ee, bunları şeyden almıştım. Çok güzeller. Dubai'den almıştım. Aşırı hoşuma gidiyor. Gerçekten çok ağır. Hani tanesi sanırım bir buçuk kilo falan <laughs> olabilir. Çünkü gerçekten bayağı ağır. Ee, bu da şeyin poşetleri. Bunları böyle atmazsanız kullanabilirsiniz. Ayakkabılar genelde en alta koyuyorum ben. Daha sonra gelelim kıyafetlere. Ve birkaç tane böyle değişik bir şeyler. Mesela bu boğazlı bir tane ince body. Hani bilmiyorum yani hava nasıl <laughs> olacak, o yüzden bunu aldım. Burada bir ceket aldım. Şöyle koyalım. Mesela burada bir tane kazak var. İnce bir kazak. Onu koyalım. Bunu bir türlü giyemedim. Açıp göstermeyeceğim. Kombin videolarımda görürsünüz artık oradayken. Şöyle. Bir tane kot alıyorum. Mesela bunu e, keten bir ceket bu. Kotondan almıştım. E, bunu yani bulutlu gösteriyor. O zaman giyerim veya hani şeyde giyerim. Ne bileyim akşam sahura giderken falan giyerim. altı yedi derece falan gösteriyor akşamları. O yüzden sanırım hani çok sıcak değil muhtemelen.
Sonra şöyle bir tane e, ceketim var. Bunu henüz giymedim. E, çünkü havalar aldığımda havalar daha çok soğuktu. Bu hani üstüne çok kalın olduğu için mont giyilmez. O yüzden havaların biraz düzelmesini bekliyorum. Bavul doldu gibi şu an ama aslında boş. Birçok şey bu tarafa koydum. Ee, bu yeşil kazağımı alıyorum. Şöyle. Dedim şu renkli pantolonlarımı da alayım. Pembe henüz giyemedim ama yeşili giymiştim. Ee, onları da şöyle koyalım. Burası bomboş oldu. Buraya yarın makyaj malzemelerimi koyacağım. Öyle yani. Yıkanan birkaç bir şey de var. Onlardan da biraz alacağım, koyacağım. Ama gerçekten çok zorlandım. Yani ne götüreceğimi asla bilemedim. Çok zordu seçip bulması. Evet, iki saat uyudum ben ortalama. Yeni kalktım. Bayağı yorgunluk var böyle. Evet, şimdi markete gidiyoruz. Hava bu arada buz gibi, böyle yağmur kokuyor ama yağmur yağmamış. Ee, ay yarın İstanbul'da hava çok güzel ama biz akşam indiğimiz için o havadan pek e, şey yapamayacağız, nasiplenemeyeceğiz ama cuma, cuma cumartesi iyi görünüyordu hava. Şimdi markete gidiyorum. Akşam için e, hazır böyle çorbalar var ya, ondan alacağım. Çünkü tam böyle üç kase çıkıyor. Biz de ortalama beş gün evde olmayacağımız için o tam böyle güzel oluyor. Çünkü çorba yani böyle iyi oluyor yemekte. Ee, sarımsaklı ekmek alacağım. Bir de böyle üç tane sandviç alacağım. Ee, yarın e, Türk Hava Yolları ile gidiyoruz. Türk Hava Yolları'nın e, Ramazan paketi varmış. Ben TikTok'ta gördüm. Böyle oruç saatine denk geliyorsa e, iftar veriyorlarmış ama böyle kahvaltılık oluyor. Ben çok sevmiyorum e, uçakların kahvaltı menüsünü. Çünkü zeytin falan oluyor ve ben onları sevmiyorum. O yüzden bir de sandviç alayım diyorum. Hani şöyle çantaya atarız, uçakta yeriz iftar açıldığında. İçecek alamıyorum zaten. İçeceği havalimanından alırım artık. Red Bull'un tanesi kırk kron mu elli kron mu artık bilmiyorum. <laughs> Burada iki tanesini yirmi beşe alıyorum. Havalimanında kırk elliye satıyorlar. Neyse. Ee, heh, işte ondan alacağım. Bir de iki tane Red Bull alacağım tabii ki de. Şimdi gidiyoruz. Bugün temizlik falan yaptık. İşte bavulları aldık. Bavulumu yaptım. Ondan sonra bir de beyazları yıkadım. Öyle şimdi markete doğru gidiyoruz.
Hmm, ne alsak ne alsak.
تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا.
Evet, günün iftarı çorbamız, chicken nugget, e, basmati rice, sarımsaklı ekmek. E, neden böyle yaptık? Çünkü beş gün burada olmayacağız. O yüzden hani kolay tüketilen bir yemek yaptık. Şimdi iftara bir dakika kaldı. Köriyi size söylemeyi unuttum. Köri de vardı. Hani kuru kuru <laughs> yemiyoruz. Yani köri sosu da vardı. Böyle döküyoruz. Bayağı güzel oluyor. Şimdi bize afiyet olsun.